Vuramıyor. Şunu bir kafasından vursan Nazo.
Ya Kartal çok boş yapıyor ha.
Değdi, helal olsun, ver topu.
Kaçmaz ha öyle duranlar var.
Bak sıkıldıysa değiştirelim oyunu. Devam edelim mi? Ha? Abdullah devam edelim mi? Devam edelim mi? Nazo devam. Tamam. Abdullah devam mı?
Değmedi.
Değmedi, değmedi, cidden değmedi.
Değmedi.
Değmedi. Değmedi. Devam edelim mi oyuna? Oyuna devam. Tamam. Ha, devam devam aynen devam. O kadar yakından atamadın ya.
Saçına değdi ya. Kolsuz ayaksız.
Bir metreden topu atamadın.
Aa çok terledim.
Ben ebeyim. Nasıl bilmiyor şimdi? Mola demiş.
Arda abi ben vuramıyor.
Evet bilmiyorum vurmayı.
Ödeştik. Hadi Kartal.
Hadi oyalanmayın, topu alın. Bırakın ateş alacak topu, dokunmayın. Bir de oyunda küfür yok söyleyeyim. Kartal küfür yok. Küfür var mı kullanmayın. Sevmiyorum yani. Bir şey oynamak istiyor mu?
O oyuncakları oynayacak.
Hadi görüşürüz, teşekkür ederim. Hani beni çağırmak? Şaka yapıyorum be, görüşürüz olsun şaka. Hayır şaka yapıyorum, şaka şaka, hayır şaka ya. Şaka ya aman. Bizden geçti oyuncaklardan.
Vuramıyor. Bilmiyor. Vuramıyor.
Çok yavaş hareket ediyor. Hızlı olması lazım.
Geliyorum bekle. Orada da.
Bu oyunda hızlı olacaksın, hızlı. Hızlı olmadığı sürece hiç kimseye vuramazsın. Çok çok hızlı olacaksın.
Nereden? Gel çocuğa netle. Netlesene.
Nazi o kadar yakından.
Ben kaç yıllık neydi onun adı? E, ortada sıçan oyuncusuyum.
Ben de atıcılıkta ustayım. Yakar topta hepinizi de yenerim.
Ben ortada sıçanda çok iyiyim.
Söyle herkese oynayalım yakar top. Var mısın? Hadi söyle.
Ben söylemeyeceğim. Bak sen söyle.
Yakar top oynayalım mı?
Oynuyor.
Nazo. Yakar top oynayalım mı? Ver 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 vur. Vur beni vur.
Yok.
Oo Furkan gelmiş. Ne haber? Oyun oynayacağız mı gelin? Ha? İsterseniz oynayalım. Dünkü maçı izledin mi? Yendik Kara Kartal gücü.
Üç bir.
Bir de şampiyon olursak dur o zaman. Sen o bizimle oynamayacak mısın?
Arda. Aras git oynasana Arda abinle.
Oynayacağım, bırak telefonu.
Bırak şunu ver artık. Park oynamaya geldin. Ben oynamıyorum.
Aa.
Hayır bizimle oynasın, bıraksın şu telefonu.
Evet haklısın Arda. Hadi koş abinle oyna.
Oynayacağım bir şey.
Telefonum bende emanet.
Hadi.
Hadi. Hadi. Evde oynuyor zaten sen güzelim hava alıyor.
Gel hadi.
Hadi koş Arda abini sor.
Oynamayacağım mı? Tamam olsun. Bir şey oynayacak mı? Yakar top oynayalım mı? Kim istiyor? Yakar top.
Ben. Devam mı yakar topu?
Siz karar verin, ne istiyorsun, ne oynayalım?
Yakar top.
Yakar top sen. Bence biraz yakar top oynayalım ya.
Aynısı ya, devam. Bana
Yakar top mu?